Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün kuzenim Yağmur bizim eve geldi. Onunla bir yarış yapacağız. Gördüğünüz gibi iki tane kule var karşımızda. Yeşil takım benim. Turuncu takımda Yağmur. Yağmur kuzenim. Bir de kuleleri kim böyle böyle daha büyük yapabilirse kazanacak. Eğer düşerse kulesi kaybedecek. Kazanana sürpriz hediyemiz var. Bilmem. Başlıyoruz. Ben kazandım. Evet, ben kazandım. Şimdi ikinci turumuza geçeceğiz. Bakalım kim kazanacak. Evet, ikinci tura başlıyoruz. Oley, ben kazandım. İkinci turumuzda Yağmur arkadaşım kazandı. Ben bir, arkadaşım da bir. İki tane daha mı var ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar, sıra ikinci turumuzda. Pardon, üçüncü turumuzda.
Haksızlık yaptım, yeniden başlıyorum. Bu turu da ikimiz kazandık. Evet arkadaşlar, ikimiz berabere kaldığımız için bu gördüğünüz Lego, bu gördüğünüz şekillerden devam edeceğiz. Ama istediğimizi alacağız. Ama öyle az. Bakalım nasıl şekiller ortaya çıkaracağız. Şimdi bunları kenara alacağız. Böyle. Şimdilik bu şekiller var gördüğünüz gibi. Biz onlarla kare yapacağız. Mesela şu ya da farklı şeyler ortaya çıkaracağız. Başlayalım arkadaşlar. Evet, ben de kare ve ne çıktı bilemedim. Sadece kareyi biliyorum ben. Bunlardan ben bir tane, ben şunları alayım. Benimki de bitti. Şimdi annem gösteriyor. Benimki ev ve şimdi bunlardan yapacağız. Bakalım kim ilk önce kazanacak, hangi şekiller ortaya çıkacak. Başlıyoruz. Tamam mı Bejna? Tamam. Yağmur zaten benim adımı biliyorlar arkadaşlar. Ben bitirdim. Ben de. Bak Yağmur benimkine. Benim şekillerim böyle çıktı. Benimkiler de böyle. Ben bunları yapıyorum. Bakalım Ortaya hangi şekiller çıkacak?
Ben de bunları. Çıkacak.
Şimdi başlıyoruz.
Benimki yine bitti.
Evet arkadaşlar, benden bu çıktı, Bejna'dan da bu. Şimdi elimizde bunlar var.
Bunlar var.
Şimdilik elimizden bunlardan ne şekiller çıkacak?
Gördüğünüz gibi bunlar var. Benimki bitti. Benimki bitti. Yağmur bak. Başka bir tane yaptım. Bak Yağmur. Büyük ev yaptım. Evet arkadaşlar, benimki bitti.
Benimki de bitti arkadaşlar.
Seninki tam uçak olmuş.
Bakalım hayal gücümüzden hangi şekiller çıkacak.
Benimki bitti.
Benimki de. Ve bunlardan var. Bakalım hayal gücümüzden hangi şekiller çıkacak.
Benimki yine bitti. Benimki gördüğünüz gibi böyle.
Üç tane yetmedi bana, o yüzden.
Şöyle koy. Şunu da şuraya koyabilirsin.
İyi de. Evet, benimkinden bir şeyler oluşturdum ama ne bilmiyorum.
Bit.